2, 3. Evet arkadaşlar, bugün bahçe hortumumuzu açacağız. Şimdi şuradan keselim. İçinden neler çıkacak?
Nereden aldık bahçe hortumunu?
A101.
Sesin biraz daha yüksek ol.
A101'den aldık bu hortumu. Bakalım nasıl çıkacak. Aa. Aa. Bu ne? Abu, bu ne? Evet arkadaşlar, bu kadar uzun hortumumuz.
Uzayabiliyor mu? Bir dene bakalım.
Böyle evet. Arkadaşlar böyle. Bunu şimdi şuraya bağlayacağız. Yüzüme su gelecek mi?
Bas bakalım çalışıyor mu? Yani nasıl sıkılacak? Dene.
Bu takılmıyor. Evet arkadaşlar, bu takıldı. Evet böyle. Ekranı ıslattım biraz evi arkadaşlar. Böyle evet. Şöyle şimdilik çıkartalım artık.
Evet, izleyicilere ne diyorduk?
Evet arkadaşlar.
Bize bakarak söyle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi diğer ucu takacağız.
Bir de el salla.
Tik tik.